Hanımlar, ekran başına. Avrupa ve Türkiye'nin önde gelen estetik ve güzellik merkezlerinden birinin sahibi olan başarılı güzellik uzmanı Emine Çam'la yaptığımız çok özel röportaj ve aldığımız güzellik tüyolarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Frankfurt Mülheim'dayız. Yanımızda başarılı iş insanı Emine Çam var, Medicare'in kurucusu. Merhabalar tekrar Emine Hanım.
Merhabalar Adil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyim. İşi bitirdik bugün cumartesi hafta sonu.
Bugün yoğun olmasına rağmen biz işlerin bitmesini, yoğunluğun bitmesini bekledik çekimler için.
Evet.
Hakikaten hep her hafta böyle mi oluyor genelde?
Her hafta böyle oluyor. Bizde pazartesi, salı daha sakin günler oluyor. Tabii ki bütün günümüz dolu ama daha az elemanla çalışıyoruz. Perşembe, cuma, cumartesi ana günümüz. İnanın ki bütün kapılarda bekliyoruz. Şu anda yirmi odamız var.
Evet.
Bütün kapılarda bekliyoruz. Seri bir şekilde birisi çıkıyor, hemen diğerini koyuyoruz.
Evet.
<laughs> dokuzda başlayıp on beş on altıya kadar sürüyor bu yoğunluk.
Hafta sonları tabii ki, özellikle cumartesi günleri.
Hafta sonları, aynen, özellikle cumartesi günü. Çünkü iğneli işlemler yaptığımız zaman küçücük morarmalar, ödemler falan oluşuyor. Pazartesiye kadar bunlar geçiyor. Danışanlarımız normal iş hayatına devam edebiliyorlar.
Evet, özellikle Emine Hanım hangi işlemler için geliyorlar sizlere?
Bizde, e, genel, genelde mevsimsel işlemler oluyor. Mesela kış aylarında daha fazla fraksiyonel lazer, cilt yenileme, cilt soyma işlemleri. Diğerleri de estetik, güzellik, e, lazer epilasyonlar, cilt, e, işte selülit terapileri falan. Bunlar her mevsim yaptığımız işlemler. Hani şimdi soracaksanız en çok hangisi yapılıyor diye.
Hangi? Evet.
Saç dökülme, e, terapisi, P R P diyoruz biz buna.
Evet. T R P deniliyor.
Kendi kanınızı alıp işte ayrıştırıyoruz. Trombositleri çıkartıp ona tekrar bütün vitaminleri, kendi, e, keşfettiğimiz vitaminleri, enzimleri, aminozoyları katıp tekrar enjekte ediyoruz ki saç dökülmesi hemen dursun, yeni saçlar çıksın diye. Bunu aynı zamanda saç ekiminden sonra da uyguluyoruz. Bizim saç ekimi firmamız var İstanbul'da. Orada da çok sık, e, bir şekilde saç ekimi yapılıyor. Daha sonrasında tekrar dört ile altı seans bunu uygulamamız gerekiyor ki hem kan, kan dolaşımı hızlansın hem de oluşan, e, keloidler, sonuçta bir keloid oluşuyor orada. Onlar tekrar çözülüyor. Başka ne işlemler var?
Evet.
Fransız askısı, ip askılar, e, tekrar yüzümüzü gençleştirmek için dolgular, burun dolgusu, dudak dolgusu.
Evet, Ve işlemlerin hepsi burada yapılıyor. Onu da belirteyim.
Hepsi burada yapılıyor. Ameliyatlar hariç bütün ameliyatları İstanbul'da yapıyoruz. Diğer bütün işlemler, küçük estetik işlemlerini burada yapıyoruz.
Bu arada tekrar hayırlı uğurlu olsun. Tüm seyircilerimiz de görüyordur. Hofheim'ı açtınız. Üçüncü şubeniz. Ee, neler söyleyeceksiniz? Açılış çok güzel geçti. Biz de oradaydık.
Ee, sonunda diyebilirim.
Evet.
Gerçekten bir buçuk sene sürdü. Ee, poliklinik ruhsatı alması. Aldık, yerleştik. Elemanlarımız çalışıyor. Hatta bugün de yine orası çok yoğundu. İki tane doktorumuz, güzellik uzmanlarımız, e, hemşirelerimiz çalışıyor. İşlemleri zaten kendim öğretiyorum. Hepsini e, sertifikalı, tekrar eğitimler alınıyorlar.
Evet.
Burada ne işlem yapılıyorsa Hofheim'de de hepsi aynı kalitede yapılıyor.
Aynen. İnsanların botoks yaptırmak, diğer işlemleri dolgu yaptırmak için Türkiye'ye başka yerlere gitmelerine gerek yok. Bu hizmeti siz Frankfurt'un merkezinde, Mülheim'de veriyorsunuz aynı zamanda.
Hı. Kesinlikle gerek yok. Zaten yaptırmasını da rica ediyorum. Çünkü botoksta genelde on gün sonra ikinci terapi yapılması gerekiyor. Biz her zaman danışanlarımızı on gün sonra tekrar çağırıyoruz. Hatta ben geçen hafta botoks yaptırmıştım. Bir kaşım kalkmamıştı. <laughs> Bugün Ece Hanım hemen geldi, bir kaşımı bir tane küçücük dokunuş yaptı. Hemen kalktı. Yani bu küçücük dokunuşlar mecbur gerekiyor. Kaslar çünkü farklı çalışıyor. Onları da gözlemleyebilmemiz için on gün sonra ikinci kontrol şart. Şimdi siz yaptırıyorsunuz, tatildesiniz. Tatildeyseniz lütfen tatilinizi, e, dinlenin, gezin, tozun ama güzellik işlemleri yaptırmayın. Sadece yüz bakımı yapın.
Bu arada tabii ki her konunun uzman kişisini bünyenize çalıştırıyorsunuz.
Aynen. Ya, botoks zaten kendi başına bir iş. Onu yapan doktorlarımız var. Bütün günde sadece botoks yapıyorlar bizde. Ee, bütün gün o işlemi yaptıkları için uzmanlaştılar artık. Bunu başkasına vermeme gerek yok. Bir kişi sadece botoks yapıyor, bir kişi sadece dolgusunu yapıyor, bir kişi sadece ip askılarını yapıyor. Ya da bir tanesi işte dolgu, hem Fransız askısı, ip askısı bunları yapıyor. İranlı bir tane doktorumuz var. O sadece e, vitamin serumlarını yapıyor, ozon tedavisini yapıyor. Kendisini onda uzmanlaştırdı. Aynı zamanda alerji tedavilerini yapıyor. Yaza girdiğimiz zamanlarda ilkbahar dönemlerinde genelde polen alerjileri başlıyor. Bunları harika işlemlerini yapıyor. Senelerdir uzman.
Kendi ürettiğiniz lazer makineleri var.
Hı.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben bu işe I P L ile başladım on iki sene önce. I P L tabii ki çok e, güzel, kuvvetli bir makine ama yaz dönemlerinde yapılmıyordu. Daha sonrasında diyodun lazer çıktı. Diyot lazer soğutucu bir sistemiyle kıl köklerini direkt hedef alarak cilt, cildi kesinlikle yakmadan, yıpratmadan kıl köklerini hedef alarak onları yok ediyor. İstediğim verimi alamadığım için kendi üretime geçtim. Firmalarla konuşup kendi adıma lazer makineleri yaptırdım. İşte soğutucu sistemi daha yüksek, daha derin, işte hangi deriye da nasıl yapılabilir diye kıl köküne, cilt tipine göre tedavisini yapabiliyoruz ve sonuçlar da harika oluyor.
Çok teşekkür ediyorum güzel sohbetiniz için. Başarılar diliyorum. Emine Hanım, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.